Yaşadığınız nedir? Yani o binaların yıkılması, e, nasıl bir tablo var? E, sa- sağlam kalan binaların durumu nedir? Ve tabii e, ulaşım ve diğer noktalarda yani eksikler, yapılması gerekenler, şöyle bir tabloyu özetleyelim mi? Nerede hata yaptık? Nerede doğru yaptık?
Hemen başlayayım. Öncelikle yöreye ulaşabilmek mümkündü. Bu bizim açımızdan güzel bir havadis. Çünkü bu tür durumlarda bazen deprem bölgelerine ulaşılamamak da mümkün.
Hı hı.
Ankara üzerinden Niğde otoyoluyla Adana'ya çok kısa sürede ulaşabildik. Devamında bizim güzergahımız öncelikle Nurdağ kesimiydi.
Evet.
Neden Nurdağ diyorum? Çünkü burada Türkiye'nin en uzun viyadüklerinden bir tanesi var, Atatürk Viyadüğü.
Viyadüğü var.
Viyadüğün ve üç tane viyadük birbirine bağlı. Yörede ulaşımı sağlayan çok fazla sayıda tünelimiz var. Aynı zamanda boru hatlarımız var. Aynı şekilde havalimanlarımız var, barajlarımız var. Bunların hepsinin işlevsel kalması veya sıkıntı olan yapılarımızda bir an evvel önlemler alınması gerekiyordu. Biz de öğretim üyeleri olarak buralardaki eksiklerimiz, hatalarımız nelerdir, bunları nasıl doküment ederiz, buna yöneldik. Mutlulukla görüyorum ki ulaşım yapılarımız, bunların çoğu yüksek mühendislik desteği almış ulaşım yapıları, özel tasarlanmış ulaşım yapıları burada başarılı bir performans gösterdiler.
Evet.
Lütfen buradan şu çıkmasın, hasar görmüş tünellerimiz var.
Evet.
Doğrudur. Hasar gören havalimanımız da var, doğrudur.
Havalimanı var.
Hasar gören barajlarımız var ama barajlarımız mesela su tutmaya devam ettiler. Şu anda boşaltılma durumunda olan iki barajımız var. Hasar gören iki barajımız var ama bunlar yüzün üzerinde bölgedeki barajı ve göleti göz önüne aldığınızda makul sayılar. Tüneller de aynı şekilde. Yollarımız kilometrelerce bu hatta yolumuz var. Fayın kırdığı kesimler var. Buralarda hala yollarımız e, hizmet vermeye, belki de bir, bir parça düşük performansla da olsa hizmet vermeye devam ettiler. Ben bunu neden söylüyorum? Öncelikle güçlü olduğumuz, başarılı olduğumuz yanları bir görmemiz gerekiyor. Ondan sonra da eksiklerimizi dile getirmemiz gerekiyor. E, bu olumlu havadisti. E, olumsuz kısma gelirsek, buyurun.
Hocam şimdi olumsuz kısım dedik. Hatay'dan görüntüler de ekranlarımıza geldi. Hatay'dan bu görüntülerle birlikte aslında o olumsuz kısmı daha rahat konuşabiliriz, daha net konuşabiliriz. Çünkü siz orada yıkılan binalardan da veriler topladınız. Buraya geldiniz. O veriler üzerinde incelemeler yapılacak. Muhtemeldir ki e, üniversitelerde, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde de. Şimdi tabloyu gördüğümüzde siz de bu tabloyu gördünüz, sahadan yeni döndünüz. E, nasıl değerlendireceksiniz hocam?
Ee, öncelikle e, konut tipi yapı konusunda e, çok fazla sayıda başarısız örneğimiz var. E, on binlerce e, yıkılmış yapımız var. Bunları hepimiz görüyoruz. E, burada e, bir parça e, öz eleştiri yapmamız gerekiyor. Belli ki konut tipi yapıları e, Tasarlarken, yer seçimi yaparken, bunları inşa ederken, sonrasında da bunları kullanırken sistematik olarak hatalar yapıyoruz. Bunları düzeltmemiz gerekiyor.